Amirim, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne aradığınızı söylerseniz belki ben yardımcı olabilirim.
Para arıyoruz koçum. Oldu mu?
Para? Para ne gezer bizde amirim? Ne kadar bir meblağ bahsettiniz amirim?
250.
250 derken?
Bin.
250 bin.
250 bin.
250 bin lira para bizim dükkanda olacak, benim bundan haberim olmayacak. Sizin bir yanlışınız var amirim. Ben daha yeni buraları pırıl pırıl temizledim. Ne oluyor abi?
Allah belanı versin lan senin.
Ne oluyor?
Niye sattın lan lastikleri? Bula bula bugün mü buldun lan?
Abi ne yaptım ben ya?
Barbar ne yapmış?
Bizim lastikleri satmış gerizekalı.
Ne oldu yine öyle? Kal geldi sana.
Yok amirim, ben emniyet teşkilatımıza duyduğum hürmetten dolayı öyle bir saygı duruşuna geçmek istedim.
Yok amirim, burada bir şey yok. Kasalarında 50-60 lira bir şey var o kadar.
İyi hadi toparlanın gidiyoruz.
Kolay gelsin amirim.
Hadi arkadaşlar toparlanın.
Ulan benim salak kafam ya.
Ben de merak ettim bir bakayım.
Pire, hayırdır ne oldu?
Hiç sorma Selim kardeş.
Oğlum dilini mi yuttun? Konuşsana. Hem patron nerede senin?
Polisler götürdü.
Polisler.
Nasıl ya? Ne yaptı da götürdüler?
Salih, duymuyor musun? Ne oldu?
Asena Kutlu diye bir kadının parası mı ne çalınmış kapkaçta?
Asena Kutlusay'ın çalınan çantası yüzünden mi polisler baskın yaptı buraya?
Aynen öyle kardeş. Kim bu kadın? Artist mi, politikacı mı ne?
Her yerde karşıma çıkmasın olmaz zaten.
Otel çok eski yüzlü. Artık ben geldiğime göre değişim rüzgarları esmeli. İlk olarak personelin kıyafetlerini değiştirelim diyorum. Ondan sonra dekorasyona gireriz.
Yalnız bu söylediklerinizi yapmak için ek kaynak lazım. Öyle kafamıza göre karar veremeyiz.
Kafamıza göre karar veremeyiz ne demek? Yeni patronunuz benim. Unuttunuz galiba. Ben ne dersem o.
Asena Hanım, otel uzun süredir holdingin desteğiyle hayatını sürdürüyor. Oradan gelen kaynak olmasa tek başına kendini döndürmesinin imkanı yok.
Yani ne diyorsunuz şimdi? Batık mı otel?
Batık demeyelim isterseniz. Kaynaklarımız sınırlı, nakit akışımız yetersiz ve rekabet çok keskin.
Batık demeyelimmiş. Ayaküstü dolandırıldım. Batık otel almışım. Biz de satarız o zaman.
Otelin holdinge olan borçları oldukça yüksek. Onu kapatmadan alıcı bulmanız imkansız gibi bir şey.
Sezai Bey ne diyorsunuz ya? Yalan söylemişler. Paldır küldür imzaları attım diye böyle o. Siz beni uyarmıştınız. Allah kahretsin.